Merhaba arkadaşlar, ben Cicooz. Bugün Supraland oynuyoruz. Yeni oyun serisi bu. Ben biraz oynadım eskiden de, bayağı eskiden oynadım. Ee, Minecraft serisi hala devam ediyor. Merak etmeyin. Ama Supraland'a da başlayalım dedik. Hazırsanız geçelim, zaten geçmişiz. Evet. Burayı geçebiliyor muyuz ya? Evet, geçelim. Tamam. Her tuşa bastım. Oldu. Yani bence. Evet, uyandık. Oh. Oo, hoş geldiniz. Bunlar niye böyle bilmem. Boyut değişmiş. Oo, ver kızım. Oo. Oo. Bu ne? Burası niye böyle? Burası düz değil miydi ya? Neyse, paracıkları alalım. David Münih mi? Bayern Münih'te oynuyor da bize söylemiyor ama galiba. Yoksa ben mi çok sapıttım? Hadi. Evet. Evet, yaptık. Aa. Oo, skeletonlar. Bu arada bu seri oyunu bitirene kadar devam edeceğiz. Oo. Ba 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 ba. Evet. Henüz alamadık ama olsun. C T R'de mi? Shift sanıyordum. Neyse, buradan gidiyoruz. Şu vanayı yapıyoruz. Ateşi kesiyoruz. Şunları alıyoruz. Taşıyoruz. Yani taşımak mı yoksa taş mı? <clears throat> Boş ver. Oo, mavi elemanlar. Biraz daha böylece onu tamir edemezler. Vay, su kavrası oyuncaklar da su içiyor. Mavi ne? Mavi köye git, krallarıyla konuş. Konuşan çok işe yarayacak sanki. Benden önce paraları alıyorum. Paracıklar benim. Tamam. Burayı da alabilir miyiz? Alamadık. Buraya hız aldığımızda kullanacağız galiba. Ha, uçuş bacakları. Evet. Dur şimdi ee, şunu bir yapayım ben de.
Tamam. Hey, selam. Ne? Işınlanan adamı biliyor musunuz? Size son halkını göstereceğim. Birisi yardımcı olacak. Teleport silahım yok. Dolandırıcı. Bir şeye bakacağım. Bir dakika. Tamam. Hiçbir şey görmemişiz. Evet, paraları alalım. Ya bunları niye aşağı atamıyoruz? Neyse, fall damage yemiyoruz en azından. Tamam, şu paraları alalım. Şunu açalım. Yetişemeyeceğiz ama açıyoruz. Bence ben geldiğim için kapanıyor. Şunu da alalım. Tamam. Evet. Şimdi bir şeyler satın alalım. Kılıcı iyi bir iş çıkardığını görüyorum. Ben doğru okuyor muyum acaba? Yoksa bana mı? Hangisi abi? Woohoo! Artık daha hızlıyım. Şimdi demediğim yerlere gidebilirim. Woohoo! Evet, ilk önce buradan geçememiştik. Hadi buradan geçebiliriz. Buradan geçemiyorum. Oo, yeah. Evet, kapıyı aç. Bunu alalım. Tamam. Of, daha güçlü bir zaman. Hiç kimse bize yetişemez. Hemen. Bu ne? Düşman canı. Düşmanların canını biz böyle mi alıyoruz? O alma, almadan gitseydik düşmanların can barı olmayacak. Vay vay vay. Bu ne? Hadi köye gidelim. Böyle gidiyor muyduk ya? Ay, ilk önce köye. Ama buradan almıyoruz. Hadi mavi köye gidelim. Hadi bakalım. Allah Allah. Oo, kendimi gel buraya. Gel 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 gel. Böyle adam olacaksınız. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Elhamdülillah. Gel buraya. Bam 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 bam. Gel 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 gel. Tamam. Hallettik. Şimdi şu paraları alalım. Hop fake ata. Anam ikiler, iki kişilermiş. Hop fake. Hop gel ya. Gel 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 gel. Hayatı sorguluyor artık. Hayır. Bu adamın sıkıntıları var galiba. Wow, bir gitmiş bile. Bu adam da hayatı sorguluyor. Bunu yapmadan gitmem lazım. Ama ben ona atacağım. Abi Bir gidemedim ya. Yani ben niye zıplayamıyorum ya? Paracıkları alalım. Oba. Para. Para para. Yangın. Yetişemedik. Ama para. Çünkü para. Bir de Supraland'ın Six Inches Under diye bir oyunu var. Onu da oynayacağız bunu bitirdikten sonra. Bu ne? Oo. Küp istiyor. Ya şimdi bizim köyden, yayladan alsa mıydık bir şey? Ne? Seninle geleceğim bizim için şu kapıyı aç. Emredersiniz. Nereden açmayı planlıyor? Bunu yiyelim. Bunu da yiyelim. Evet, devam edelim. Çok mu Minecraft oynuyorum acaba? Maksimum paralar. Kaç? Oo, pahalı. Ekonomi çok kötü. Supraland'ın ekonomisi kötüymüş. Demek ki artık öyle. Supraland'da artık daha pahalıya eşya alabiliriz. Eskiden daha pahalıydı ya. Ben çok mu eskiden oynuyordum? Evet, alamıyorum. Ama o kapıyı nasıl açacağım? Uhu! Hemen oraya gidelim. Hemen hemen hemen. Buraya hiç girmesem olmuyor zaten. Hemen hemen hemen. Uuu, para. Az önce o İlyah diye bağırsan. Boş ver, şimdi gidebiliriz. Evet. Nereye gidiyoruz? Burada yol yok. Hadi gidelim. Uuu, para zannettim. Ben niye her şeyi para zannediyorum? Bu ne? Abo! Anladım. Selam. Sen dalga mı geçiyorsun? Hadi gidelim o zaman. Seninle dalga geçiyorum çünkü. De. Dalga mı geçiyorum? Cidden dalga geçtiğimi düşünmeye başladım. Ya ben alt tarafı bir çocuğum ya. Benden ne beklersin ya? Ekmek alırım bu kadar. Uuu, yavrum.
Oo, birazcık daha. Oo, sandık varmış. Ben bunu niye görmüyorum? Oo, cam barı. Gel buraya. Böyle. Oo. Oo. Tamam aldım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Üzerine çıkıp direkt böyle de gidebiliyormuş. Tam böyle çıkıp. Ama niye onu alamıyorum? Daha uzun zıplama diye bir şey yok mu? Yok. Yok. Oo, sandık. Tamam, ben ne yapacağım şimdi? Hayır, bu sefer para almayacağım. Ya da alsam daha iyi. Ateş edecek silah için silaha ihtiyacımız var. Ama nasıl alacağım? Ben unutmuşum onu. Evet. Nasıl yapacağım acaba? Ee, selam. He. Toplamış. Hmm, nasıl gidebilirim? Bu nasıl açılıyor? Ya benim metal şeyine ihtiyacım var ya. Bu ne? Bir. Ve bir saniye açılıyor. Ne beklenebilirdi ki? Oradan atlayacağım ben. Bence oradan atlanıyor ama ilk önce bunu keseyim. Gel buraya. Aa, sen istiyorsan al sana kutusu gelsin. Güzel. O zaman bu ne? Abo! Bura başka yere açılıyor. O zaman ne yapabiliriz? Bilmiyorum. Oraya nasıl tırmanıyoruz? Oradan oraya nasıl tırmanacağım ben? Oradan oraya atlayabiliyor muyum? Abi ben hatırlamıyor muyum yoksa bana mı öyle geliyor yoksa ilk önce manyetik şeyi mi oluyor? Evet, yapamadık. Deneyeceğiz bunu. Böyle. Bu ne? Üçlü zıplamayı Vardı. Ne? Üçlü zıplama mı? Orada bir şeyler mi var yani? Nereye gösteriyor? Orada. Orası ne alaka? Ben buradan da geçerim belki. Ya ben buradan geçemediysem artık ne diyeyim? Yok, ben buradan da geçerim. Geçemezmişim. Tamam. Kes ses. Tamam. Buradan devam edelim. Ya nereyi gösteriyorum? Orada bir şey mi var? Evet, burada bir şey var. Abo! Biz küpü nasıl alıyorduk? Küp lazım. Anam! Tamam. Bir sonraki bölüm yaparız artık diğerine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Supraland videosunda görüşürüz. Bay bay.